Buyurun efendim, buyurun. Denizden tavaya. Buyurun, buyurun, buyurun. Burcular, levrekçiler, barbuncular. Barbun elli yaptık abi, buyurun.
Evet, aa maşallah be, aa maşallah be, bir de güzelliğine bak be. Gam gam. Şuraya bak ya.
Abi kendi işin abi. Foça'da balık sezonunu açtık. Bu her yıl gelen yılı aratıyor artık balıkçılıkta. Fakat Foça'da balık durumu nasıl diye sorarsanız, Foça'mızda bizim her türlü balık çıkıyor. Bugün hamsa, hamsisinden, sardalyasından, çıprasından, levreğinden, istavritinden, Her türlü balığımız mevcut. Balık var denizde. Denizde her zaman balık tutuluyor. Her türlü balık ve bunun tezgahta da bakıldığı gibi tekir barbunlarımız, levreklerimiz, şıplarımız, turnamız, palamutumuz, hamsimiz mevcut. İnşallah daha iyi bir sezon olacaktır önümüzde. Balık fiyatlarımız gayet uygun. Bugün e, kasaba, kasaba gidip et aldığınızda seksen lira doksan lira kilosu. Sardalyamız yirmi beş lira, hamsimiz yirmi beş lira. İşte burada sarı kanat istavritlerimiz kırk lira. Deniz levreklerimiz altmış lira yetmiş lira kilosu. Tekir barbunumuz yüz lira, çimçimimiz altmış lira, dil balıklarımız seksen lira. Turna balığımız kilo, palamut da tanesi otuz beş liradan Foça balık halinde mevcuttur efendim.
Denizci kağıdım var, usta belgem var. Denizde paragattır, olta balığıdır, oliciliktir, troldur. Hepsini elimizden geliyor. E, balığımız e, işte barbun çeşitleri, efendime söyleyeyim tavuk balığı çeşidimiz, ufaklı, ortalı, çimçim karidesimiz, fener balığımız, sargozlarımız, karagözlerimiz, Karadenizli hemşerilerimizin tuttuğu hamsi, sardalya, istavrit. Yani bunlar büyük teknelerden çıkan balıklarımız. Ufak tekneden çıkan balıklarımız lidakiler, sargozlar, karagözler, efendime söyleyeyim ee, <clears throat> dil balıkları gibi. Ama geneli, geneli e, lüfer, çinekop, palamut bunlar Marmara bölgesi, Boğaz bölgesi, Karadeniz bölgesinden gelmektedir.
Bizim burada mevsim boyunca her mevsim ayrı bir balık çıkar. Mesela kefallerin olsun, lidakinin, çıpranın her mevsim ayrı bir zamanı var. Şimdi şu anda lidaki yani çıpranın zamanı, bir de ceyran kefal dediğimiz balığın zamanı. Bunların fiyatları da boyuna göre değişiyor. Çıpra mesela lidaki oldu mu otuz liradan başlayıp kırk elli liraya kadar çıkıyor. Çıpralar elli liradan başlayıp yüz yirmi liraya kadar boyuna göre değişiyor fiyatları.